Herkese iyi akşamlar sevgili dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Burada anlatılan bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Burada portföy danışmanlığı yapılmamaktadır. Al, sat, tut tavsiyesi verilmemektedir. Biz burada kendi şahsi fikrimi sizlerle paylaşıyorum. Siz de hisse alırken, yatırım yaparken kesinlikle araştırma yapmadan bir hisseni almayın, yatırım yapmayın sevgili dostlar. Evet, bugün sizlerle Tera Yatırım hisselerinin takaslarını inceleyeceğiz. Evet arkadaşlar, bayağı bir zamandır üç dört gündür zaten takaslarına bakamamıştık Tera Yatırım'ın hisselerin ve iki günde bir takaslarına bakmaya devam edeceğiz. Şimdi öncelikle Peker Gayrimenkul'den başlayalım. Peker Gayrimenkul'e baktığımız zaman e, burada arkadaşlar e, bir konsolide olma e, eğiliminde, yani dokuz doksanla yani dokuz doksan ve on elli arasında bir sıkışmış durumda. Yani buralarda gidip geliyor şirket. Şöyle baktığımız zaman on elli bandı kırılırsa e, tekrardan bizim burada diğer direnç noktamız, yani hızlı bir şekilde on iki elli bandına kadar bir hareket olabilir. Ama e, şu anda Peker Gayrimenkul'de buraları bekleyeceğiz arkadaşlar. Yani burada şöyle baktığımız zaman dokuz doksan ve on elli bandı arasında gidip gelecek. Ve şöyle tabii takaslarına da bakalım. Takaslarını kim almış, kim satmış, bunlara bakalım. Şimdi takaslarına baktığımız zaman Tera Yatırım burada e, dokuz buçuk milyon, hatta on milyon lota yakın bir lot alımını görüyoruz. Bu güzel. A bir Kapital'i de burada görüyoruz. bir milyon iki yüz bin lotla. En çok alıcı burada Tera. İkinci iki milyon altı yüz bin lotla İş Bankası, bir milyon altı yüz doksan beş milyon Ahlatçı ve bir buçuk milyonla Q N B. Şöyle baktığımız zaman satış tarafında en çok satan Marbaş üç milyona yakın lot. İkinci sırada iki milyon iki yüz kırk beş milyon lotla Pusula ve en çok satan tarafında da küçük yatırımcı on milyon lot da burada görüyoruz. Yani bu biraz olumlu. Şöyle e, son üç güne bakalım. üç gündür bakamadık. Toplam alımlara bakalım. Biz buradan daha çok pencereden görmüş olacağız. Şöyle baktığımız zaman Peker Gayrimenkul'de Tera'nın topladığını görüyoruz. Yani seksen milyon lota yakın Tera alım yapmış burada. Bakın Tera'nın e, on bandından arkadaşlar ve BOFA'yı da burada on altı milyon lotla ikinci sırada görüyoruz. Yine on bandı. Ak Yatırım, bunlar çok küçük bir miktarda alım yapmışlar. Burada güzel olan taraf arkadaşlar, küçük yatırımcının elli dört milyon lot sattığı, yani on bandında artık on bandı tam bir taban. Yani e, Peker Gayrimenkul'de buralardan yukarı doğru ben artık bir hareket bekliyorum. Şöyle aracı kurumlara da bakalım. Aracı kurumlarda da e, şöyle baktığımız zaman Tera Yatırımına hemen e, bakalım arkadaşlar. Hangi hisseleri daha çok alım yaptığına.
Burada daha net göreceğiz. Şöyle Tera'nın kendi şeyine baktığımız zaman burada en çok Tera Yatırım kendi hissesini almış. Tera Yatırım e, gayrimenkul almış. Şöyle baktığımızda ikinci sırada Türk Hava Yolları var. Üçüncü sırada Teol, Akbank ve Peker. Burada Peker'den tabii ki çok bir lot alımı görünmüyor. Bakın on üç milyon lot almış bugün. Ama on yirmi dörtten bunun üç milyon, üç buçuk milyon lotunu satmış. Yani on milyon lota yakında elinde lot bulunuyor. Ee, sevgili dostlar şöyle biraz daha bunu küçülteyim. Evet, tam net görelim. Bakın burada on dokuz hemen hemen on yedi milyon lota yakın bir lot sayısı var. Şöyle baktığımız zaman dediğim gibi burada Peker Gayrimenkul'de Tera'nın son üç günde çok e, lot aldığını görüyoruz ve on bandında e, ve BOFA'nın da burada on bandında topladığını görüyoruz. Yani burada on ile on elli arasında bir e, direnç var. on elli geçtiyse burada hızlı bir şekilde on bir kırk ve on iki elliye doğru bir hareket olacağını düşünüyorum. Ama burada biraz sabırlı olmakta fayda var. Evet, yeni girecekler için kademeli girmekte fayda var. on elli ikinci kademe, üçüncü kadememiz on bir kırk olacaktır. Ee, içinde bulunanlara, tabii ki yukarıda yakalananlara da arkadaşlar burada maliyet çekebilirler. Çünkü çünkü şöyle baktığımız zaman yani takaslarda e, Tera'nın bayağı topladığını görüyoruz. Hemen diğer hissemiz Tera Yatırım Menkul Değerler. Ona da şöyle hemen bakacağız. Şimdi Tera'ya baktığımız zaman, Tera menkul, e, yatırım menkul değerlere baktığımız zaman biz size ne demiştik en son? iki yüzün üstünde kaldığı sürece Tera'da yön yukarı diye söylemiştik. Ve nitekim iki yüzün üstüne attık. Artık biz aşağılarda sizlere söylediğimiz nokta biliyorsunuz yüz elli sekiz ile yüz doksan ve iki yüz bandı arasındaydı ve iki yüzün üstüne attık. Artık bundan sonra ilk hedefimiz iki yüz yirmi bir direnci olacak. iki yüz yirmi bir direnci geçilirse hızlı bir şekilde iki yüz yetmiş bir ve daha sonrasında tarih zirvesini konuşabilir. Ama şu anda iki yüz yirmi iki çok önemli direnç. Aşağı destek noktamız arkadaşlar yine iki yüz olacaktır. Şöyle hemen alalım. iki yüz bandı yine destek noktası. Yani iki yüzün altında sarkmadığı sürece Tera Yatırım'da yönümüz yukarı. Hemen Tera'ya da bakalım kimler almış kimler satmış, onlara da bir bakalım. Şöyle biraz yaklaştırayım isterseniz arkadaşlar. Daha net görün diye. Evet, şöyle Tera'ya baktığımız zaman, Tera Yatırım'a baktığımız zaman üç milyon yedi yüz yetmiş altı bin lotla burada en çok alım yapan şirket. İkinci sırada BOFA var. Şimdi arkadaşlar şöyle bir tez var. Yani BOFA ile beraber Tera aldığı zaman e, bilin ki bu hisse yukarı doğru çıkıyor. Ve zaten burada hisseyi iki üç gündür yukarı çıktığını görüyoruz. Şöyle baktığımızda en çok satan tarafında Info var bir buçuk milyon lota yakın ve e, diğer tarafında küçük yatırımcı var. Ve zaten alım tarafı cılız. Bakın alım tarafı cılız ama e, Tera çok yüklü miktarda almış BOFA ile beraber. Yani BOFA biraz ona göre şey ama satım tarafında biraz yoğunluk var. Son üç güne baktığımız zaman son üç günde bize Tera'nın ne kadar çok aldığını burada görüyoruz arkadaşlar. Bakın burada dokuz milyon on milyon lota yakın bir lot alımı var. BOFA burada yine üç yüz on sekiz bin lotta kalmış. Ee, A bir Kapital yüz altmış sekiz bin. Burada bizim ilgimizi çeken tabii ki Info. Bazen Tera Yatırım Info üzerinden satabiliyor. Burada bunu görüyoruz. Ee, yani burada satmış olabilir ama küçük yatırımcının da üç milyon altı yüz bin lota yakın sattığını görüyoruz. Yani bu iyi arkadaşlar. Yani Tera'da yükselişlerin hala da devam edeceği anlamına geliyor. Ama dediğim gibi destek direncine dikkat edin. Şimdi şöyle hemen biz zaten Tera Yatırım'ın aracı kurumlara girdiğimiz zaman en üst sırada Tera var zaten. Burada baktığın zaman yedi yüz doksan sekiz milyonluk alımla burada en üst sırada kendi gö-, görünüyor zaten. Ee, şöyle baktığımızda iki yüz sekiz iki yüz sekiz nokta doksan sekiz bandına, yani iki yüz dokuz bandı diyelim. Burada üç milyon sekiz yüz bin almış. iki yüz dokuzdan satmış ve hemen hemen yedi yüz on sekiz, yedi yüz seksen dokuz milyonluk yine burada bir e, satış olarak aslında çok cılız bir satış var. kırk altı bin satış yapmış. Yani burada baktığımız zaman Tera'yı toplamaya devam ediyor. Yani aracı kurum tarafında da Tera Yatırım'ın e, kendisi topladığını görüyoruz. Zaten burada yüklü miktarda aldığını e, Tera'yı görüyoruz sevgili dostlar. Benim dediğim gibi burada iki yüz yirmi ikiler geçilirse iki yüz yetmişe doğru çok hızlı bir şekilde hareket olacağını ben düşünüyorum sevgili dostlar. Diğer hissemiz tabii ki arkadaşlar burada çok bekletilen Teol. E, Teol ile ilgili çok soru geldi. Şöyle tekrardan alacağım. Teol ile ilgili çok soru geldi arkadaşlar. Şöyle baktığım zaman Teol'de evet o da tabanı bulmaya çalışıyor. Yani iki üç gündür bir yukarı bir aşağı yaptılar. Ve taban fiyatını şurada on iki seksen ile e, hemen hemen bakın benim e, yükselişe geçecek diyeceğim nokta on beş seksenler. Yani on beş seksen üstüne atamadığı sürece yani Teol'de hala daha buralarda bir sıkışacak. Yani şu bantta bir sıkışma olacağını düşünüyorum. Yani ne zaman burada on beş seksen geçilir? O zaman ilk etapta biz yirmi bandına doğru bir hareket ederiz. Ama on beş seksenler geçilmedikçe aşağıda dediğim gibi on iki seksen çok önemli destek. Buranın altına sarkmasın. Çünkü buranın altına sarkarsa da aşağıda tekrar on kırka kadar gidebilir. Bunu da öngörün sevgili dostlar. Bunu da söyleyelim. Şimdi hemen şöyle biraz uzaklaştıralım. Teol'e bakalım. Şimdi Teol'e baktığımız zaman Teol'de de aynı durum var. Şimdi Teol'e baktığımız zaman bugün yine yüklü miktarda Tera'nın aldığını görüyoruz. Zaten e, yeşil yaktı. İlk tek yeşil yakan bu. Burada baktığın zaman e, kırmızı yaktı Peker Gayrimenkul. E, Tera da yeşil yaktı ama Teol'e baktığımız zaman sıfır nokta otuzluk bir e, çok az bir miktarda yeşille e, Teol'ü bugün gördük. Ama e, baktığımız zaman Tera'nın çok yüklü miktarda aldığını görüyoruz. on dokuz milyon lotla on üç bandından. İkinci sırada e, Ünlü var bir milyon. Üçüncü sırada Info bir milyon. Yani burada çok cılız. Alımlar çok cılız arkadaşlar. Satış tarafı çok e, aşırı satış var. Yani baktığın zaman Tera tek başına karşılamış bunları. Aslında eksi kapatması gerekiyordu. Yani burada nerede bak iki, eksi iki, eksi üç kapatması gerekirken Tera burada çoğu hepsini satın almış arkadaşlar. Yani baktığın zaman burada satış tarafında çoğunu e, karşılamış. En çok satan da burada küçük yatırımcı. Şöyle son üç güne baktığımız zaman da Teol'de son üç günde yine Tera'nın ezici üstünlüğünü görüyoruz. otuz iki milyon notla tek başına aldığını görüyoruz burada. E, alım tarafında üç milyon nota yakın A bir almış ama iki, iki milyon iki yüz bin nota yakında Q M B almış. Yani çok alım tarafında da Tera yine tek başına on üç bandı toplamış. Satış tarafına baktığım zaman yine on üç milyon notla diğeri görüyoruz. Ve dokuz milyon notla ikinci sırada da tacirleri görüyoruz. Yani burada baktığımız zaman on üç bandı çok önemli destek. Yani e, hemen hemen en kötü ihtimalle burada belki on iki seksenlere kadar düşürürler. Yani burada maliyet e, Tera yatırımında on üç olarak görünüyor Teol'de. Yani Teol'de dediğim gibi senaryo bu. Aşağıda on iki seksen, yukarıda on beş seksen bantları geçilmesi gerekiyor hareket başlaması için. Evet, diğer hissemiz destek. Destekte biz sizlere zaten e, destekle ilgili çok olumlu şeyler söylemiştik. Yani burada yedi yüz bandının üstüne attıktan sonra hızlı bir şekilde sekiz yüze gideceğini biz zaten burada sizlere vurgulamıştık. Nitekim öyle oldu. sekiz yüzün üstüne attıktan sonra da bugün sekiz yüz ellilere gördü, hatta sekiz yüz elli sekizlere kadar gitti. Geri geldi. Şimdi burada artık ara direncimiz sekiz yüz doksan, orası geçilse tarihi zirvesi dokuz yüz yetmişe kadar gider. Ama dediğim gibi sekiz yüz doksan geçilmedikçe dikkat edelim. Aşağı destek noktamız da sekiz yüz. Artık çok önemli destek tabi. sekiz yüzün altına gelmesin. sekiz yüz üstünde kaldığı sürece destek finansta yön yukarı. Hemen desteğe de bakalım. Şöyle desteğe baktığımız zaman e, burada destekte Tera'yı göremiyoruz. Bakın burada BOFA'yı aldığını görüyoruz. BOFA altmış yedi bin lotla e, toplamış. Yani en çok alıcı BOFA. İkinci sırada T E P var yirmi dört binle. Satıcı tarafında da en çok satıcı Yapı Kredi otuz, otuz üç bin, Marbaş yirmi dokuz bin ve yirmi iki binle diğer var. Son üç güne bakalım desteğin. Son üç güne belki Tera'yı görebiliriz. Son üç güne Tera'yı görüyoruz ama yine on altı bin lotu çok az. Burada BOFA'nın çok iştahlı aldığını görüyoruz. Yani burada yukarı gitmesindeki e, nedenin BOFA'nın olduğunu görüyoruz. BOFA burada üç yüz otuz yedi bin notla tek başına e, en çok alan tarafında. Tera'ya baktığımızda on altı bin lot. E, T E P yatırıma baktığımızda doksan iki bin. Satıcı tarafında da en çok satan A bir Kapital görünüyor yüz yetmiş bin lotla. Ama e, destekte şöyle iki haftalık duruma baktığın zaman Tera'yı burada görebiliyoruz. Ama dediğim gibi bu haftaya nazaran, ama geçen hafta Tera almıştı. Bu haftada e, yabancı topluyor diyebiliriz. Yani şu anda Destek Finans'ta baktığımız zaman senaryo güzel görünüyor. Bir sıkıntı e, görünmüyor. Yön yukarı doğru ama dediğim gibi sekiz yüzün altına gelmediği sürece yön yukarı görünüyor Destek Finans'ta. Evet, tabii ki beğendiğimiz hisselerden katılım eve bakacağız. Şimdi katılım evle biliyorsunuz bizim beğendiğimiz şirketler arasındaydı. Bunu zaten e, çoğu zaman sizlere burada e, konuşuyorduk. Ve e, nitekim tekrardan katılım da geri çekilmeler oldu. Bayağıdır devam ediyor geri çekilme. Bakın şöyle baktığımız zaman şöyle biz bunu biraz günlük yapalım. Şöyle günlük yapalım. Evet. Şöyle baktığımız zaman geri çekilmelerde aşağıda bakın burada e, otuz üç bandına kadar da gelebilir. Yani otuz üç en dip nokta. Yukarıda artık direnç noktamız otuz dokuz. Çünkü otuz dokuzları gördük. E, bundan sonra ne olur? Ona takaslarına bakacağız. Ama e, bundan sonra dediğim gibi otuz dokuz bandının altına e, üstüne atmadığı sürece yukarıda kırk iki ve kırk dokuza düşünemeyiz. Ama aşağıda da destek noktasında da destek noktamızda da bakın bunu hem süper trend desteği otuz beş altmışlar çok önemli. Buranın altına sarkma sürece yönümüz yukarı e, diyoruz burada. E, katılım evde. Yani şu anda almayanlar için aslında buralar güzel alım yerleri diyebiliriz. Ama aşağıda tabii otuz üç riski var. Dediğim gibi otuz beşin altına gelmeyecek. Yani burada otuz beş süper trend desteği otuz beş altmış. Buranın üstte kaldığı sürece yönümüz yukarı. Eğer otuz dokuz geçirse hızlı bir şekilde kırk iki ve kırk dokuzları düşünebiliriz. Şimdi hemen katılım evinde kimler almış kimler satmış onlara bakalım. BOFA'nın ilgisi hala var. Bugün altı buçuk milyon nota yakın almış. Eksi kapatmasına rağmen bugün aslında artıya da geçmişti e, katılım ev. Ama eksi de kapat çok az bir miktarda. BOFA yüklü miktarda almış. İkinci sırada Marbaş var. iki milyon üç yüz doksan bin notla. Satıcı tarafında tacirler dört milyon not ve üç milyon nota yakında küçük yatırım satmış. Son üç güne bakalım kimler e, en çok alım yapmış. Son üç günde de enteresan bir şey Marbaş alım yapmış. dört milyon iki yüz bin not. Info üç buçuk milyon not ve e, burada BOFA'yı satıcı tarafında görüyoruz. Yani BOFA bir yandan alıp bir yandan satış yapmış. Burada dediğim gibi ben katılım evde hala da E, görüşlerim halde aynı arkadaşlar. Çünkü faiz düştüğü sürece katılmayı yönün yukarı gidecek. Ben e, Şubat ayında belki böyle aşağı yukarı çalkalayabilirim ama Mart gibi e, katılım de hızlı bir şekilde yukarılara doğru gideceğini düşünüyorum. Tabii ki bu benim düşüncem arkadaşlar. Kesinlikle al, sat, tut tavsiyesi içermez. Bunu da söyleyeyim. Diğer hissemiz hemen hızlı hızlı geçelim çünkü Sarkuysan. Sarkuysan'da da biliyorsunuz biz sizlere çok söyledik. Yani Sarkuysan'da arkadaşlar bakın bu hisseye dikkat edin. Ee, bu düzeltmesini yapacak. Tekrardan gelecek. Bir daha yapacak. Ee, bayağı bir sizleri yoracak. Bir saniye şurada bir e, ayar yapalım. Yani bayağı bir yoracak diye söylemiştik Sarkuysan'da. Nitekim öyle oldu. Sarkuysan'a baktığımız zaman. Şimdi Sarkuysan'da arkadaşlar e, şöyle şunu şuraya alalım. Bakın burada elli birleri gördük. elli birden sonra sert bir düşüşlerimiz oldu. Şunu iki saatliğe getireyim. Daha net görelim. Sert düşüşlerimiz oldu. Bu sert düşüşlerden sonra Sarkuysan'da e, arkadaşlar bir saniye. <clears throat> Şöyle tekrardan alacağım. Evet, bir ayarsızlık var arkadaşlar. Şeyle ilgili bir türlü ayar olmuyor. Bir saniye şuradan tekrar. Evet, Sarkuysan'da e, şöyle bir daha bakacağız arkadaşlar. Bir saniye. Evet. Şimdi Sarkuysan'a baktığımız zaman günlükte bakacağız. Şöyle baktığımız zaman Sarkuysan'da aşağıda otuz dokuz bantlarına kadar gelebilir. Bu güzel bir alım fırsatı. Güzel bir e, fırsat olabilir. Aşağıda tabii otuz altısı da var ama artık yukarıda elli birler. Bugün bakın elli biri gösterdiler. Tekrardan aşağı doğru vurdular. Çünkü emtiada baktığınızda bakır biliyorsunuz bir aşağı bir yukarı gidiyor. Evet, elli, elli biri gördük. Artık bundan sonra riskli. Geri çekilmelerde otuz altıya kadar gelirse çok güzel alım fırsatı olur. İlk önce otuz dokuz altmış ve otuz altı seksenler. Buralara gelirse güzel alım fırsatı olur. Ben buradan kimseye al tut demem arkadaşlar. Çünkü e, artık içinde olanlara bir şey diyemem ama yeni gireceklere burada çok riskli olarak görünüyor. Şimdi Sarkuysan'a hemen bakalım kimler almış kimler satmış ona da bir bakalım. Sarkuysan'a baktığımız zaman bugün vakıf bir milyon not almış, bir milyon iki yüz bin not, bir milyon info almış, dokuz yüz yirmi yedi milyon ziraat almış. Burada e, sıkıcı tarafı bir milyon yedi yüz bin not diğer küçük yatırımcı toplamış. Küçük yatırımcı alırken BOFA burada en çok satış tarafında bizleri karşılıyor bir milyon sekiz yüz bin notla. E, ikinci sırada yine küçük yatırım bir milyon altı yüz bin notla. Şimdi son üç güne bakalım Sarkuysan'da kimler almış kimler satmış. Son üç güne baktığımız zaman da bir şey değişmiyor. Sarkuysan son üç günde kötü senaryolar devam ediyor. Bakın burada bugün aslında yukarı gitti. Tekrar aşağı vurdular.
Bugün tavandı. E, sonradan tekrar bozdu. Yani nereden baksanız yüzde on altı düşürdüler hisseyi. Şöyle baktığımız zaman beş milyon lota yakın e, BOFA'nın sattığını görüyoruz. Yani burada e, BOFA yüklü miktarda satmış. Onun için son üç günde yüklü miktarda satış var BOFA'dan. Ve hisseyi de zaten e, biliyorsunuz son üç gün çok hareketliydi. Bir aşağı bir yukarı yaptı. Onun için burada Sarkuysan'da biraz uzak durmak lazım. Çünkü sabah biliyorsun tavan yaptı. elliye kadar gitti. Tavandan sonra düşüş geldi. Ee, öğleden sonra hatta saat dört buçuğa kadar artı altıdaydı ve hızlı bir şekilde tavana gittikten sonra yine bir toparlanmayla akşamüstü e, eksi altı olarak kapattı. Yani yüzde on altı bugün bir düşüş sağladı. Bunu söyleyelim. Dediğim gibi biraz dikkatli olmak lazım burada. Şöyle e, son üç güne tekrar bakalım bunun. Yani dediğim gibi burada biraz dikkatli olmakta fayda var. BOFA'nın sattığı için yani burada biraz temkinli olalım. E, Sarkuysan'da. Evet, son hissemiz Europower'a bakacağız. Europower ile ilgili biliyorsun biz sizlere e, çok güzel seviyelerde bunu söylemiştik. otuz sekiz bandında Europower'ı sizlere biz zaten burada e, sevgili dostlar önermiştik. Yani burada e, takip ettiğim hisseler arasındaydı. Bir saniye hemen onu da yazalım. Şimdi Europower'a baktığımız zaman Europower'da şöyle kaydedelim. Evet. Buna iki saatte bakalım. Europower'a baktığımız zaman Europower'da şöyle bir senaryo var arkadaşlar. Evet, şöyle bir senaryo var. Biz ne demiştik sizlere? kırk üç çok önemli demiştik. kırk bandı. kırk bandın üstünde kaldığı sürece yönümüz yukarı. Nitekim kırk bandın üstüne geldik. Ee, tekrar bir saniye bir daha geriye. kırk bandın üstüne çıktıktan sonra hızlı bir şekilde hisse kırk dörtlere gitti. kırk dörtlerden bir geri, geri, geri çekilme geldi. Geri çekilmeden sonra bakın burada e, aşağıda kırklara kadar düşmüştü. Sonra tekrar kırk bir üstüne attık. Şimdi bundan sonra ne olur? Bundan sonra artık bakın burada kırk dört direncimiz var. Bu kırk dört direncimizi bir kere geçmemiz lazım. Eğer kırk dört direncini geçersek e, Europower'da hızlı bir şekilde kırk yedi bandına kadar hızlı bir yükseliş olur e, sevgili dostlar. Aşağı destek noktamız kırk bir altmış ve şöyle hemen onu da alalım. kırk bir noktaları çok çok önemli destek olacak. Yani şu anda zaten desteğin üstünde bir sıkıntı yok. Yani kırk birin üstünde kaldığımız sürece Europower'da yönümüz yukarı olacak. Şöyle Europower'ın da bugün alımlarına bakalım. Bugün en çok alım tarafında e, Ak Yatırım vardı. E, dokuz yüz seksen üç bin notla. İkinci sırada Yatırım Finansman üç yüz yirmi bin. Üçüncü sırada Başkent iki yüz yirmi iki bin.
Ve satış tarafı BOFA'yı görüyoruz beş yüz yirmi beş binle. En çok satış satan tarafta e, Q M B ile beraber. Son üç güne bakalım kimler almış. Son üç güne baktığımız zaman yine Akı görüyoruz burada. Yatırım Finansman, e, Alnus Philip olarak görüyoruz. Yine BOFA'yı burada e, satıcı tarafında üç yüz yetmiş dört bin nokta görüyoruz. Yani e, dediğim gibi ben Europower'da enerji e, hisselerinde en çok beğendiğim şirketler arasında sevgili dostlar. Evet sevgili dostlar, e, böyle sizlere yayınlar yapmaya devam edeceğiz. Tabii ki sizlerden ricamız kanalımızı izlemeniz, e, beğeni, e, bol bol yorum yapmanız sevgili dostlar. E, dediğim gibi Tera hisselerini iki günde bir e, takaslarına bakmaya devam edeceğiz. Ama sizlerden ricam bol bol beğeni ve e, kanalımıza abone olmanız. E, tekrar görüşmek dileğiyle, herkese bol kazançlar.